Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars videosu çekeceğiz. İkinci Brawl Stars rapimde Kaan lafını duydunuz. Kim olduğunu anlayamadınız. Ama bugün yanımda ilk videomla Kaan yanımda ve saygılarınızla komşum Kaan kendini tanıtıyor.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Kaan. Soyadım Çelik.
Evet. Önce bir Kaan oynasın. Önce şeyimize bakalım. Dur, açılıyor ücretsiz şey. Aa, son şans mı? Nasıl ya? Virüs 8 bit. Anacığım.
Bana bu kart çıkmıştı arkadaşlar.
Yeni kostümler de geldi tabii.
O Sandy'yi çizdim. Ve de robot Bull'u da çizdim altın olarak kartımda.
Anam ne olmuş buna?
Çok harika bir şey oluyor arkadaşlar.
Oyun harika bir şey olmuş. Konuşamadım ama neyse, önce bir Kaan oynasın.
Ben Biron'u seçeceğim arkadaşlar.
Evet. 39 savaşçımla.
Veya
Güzel. Louis mu?
Aha, ama Kral Lou.
Kral Lou var. Hadi önce Kaan oynayacak. Sonra ben oynuyorum arkadaşlar. Oyun çok heyecanlı ya. Ne olmuş bunlara? Bu arada bu Spike.
Al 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 al.
Kalkanım var biliyorum. Orada birinin
Var.
Yok. Onlar kenardan geç. Yes. Kalkanın da var. Aksesuarın kalkan. Onu kullanabilirsin.
Güzel arkadaşlar. Aksesuarı iki ara salmış.
Aksesuarını ben almadım.
Ho!
Kendi çıktı. Kalkanını kullanabilirdin. Sonra ben bir onunla oynayacağım arkadaşlar.
Ondan sonra ben de Aras'ın söz ettiği Biron'la oynayacağım. Sıra bende olunca.
Evet. Bir de ben yeni bir harita oluşturdum. Onunla da oynayabiliriz.
Olur. Al sana çeki. Allah Allah Allah.
O Ems. Kalkanını kullan. Kalkanı. Ah be.
Ağlıyor.
Ağlıyor Lubus. Ağlıyor. Ağlıyor.
<laughs> Diye ağlıyor.
At at at. Yes. Tam da tutturdun ama.
Al bakalım Emzciğim. Ya,
Kalkanı kullan.
Kalkan. Al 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 al.
Ah be, Jackie yanındaymış.
Ya nasıl olur?
Jackie yanındaymış.
Al al al. Al al al.
Kalkanın bitince
Kaçın kaçın. Kaçın hadi. Gidin. Kaçın gidin. Al al al. Al al al. Al. Al.
ulti sadece düşmanları kaydırıyor.
Al. Yay.
Ey. Ama yapacağız. Ben yapabiliyorum. Çünkü siz birsiniz. Karşı takım sıfır.
Al al. Al. Al al al. Al al al.
Kalkanını kullanmalısın.
Bana bir doğru.
Ne diyorsun Kaan?
Al al. Ulti. Ben de attım.
Kaan, Kaan, Kaan!
Al.
Nereye atıyorsun?
Hayır.
Tamam. Biz kazanıyoruz.
Biz kazanıyoruz arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi takım arkadaşlarım. Evet kazandık.
Arkadaşlar şimdi ben yeni, yeni kurduğum bir haritayla oynayacağım. Onun için Edgar olmam lazım. Dostluk maçı. Evet. Ha ha diye bir oyun. <laughs> Kendim kurdum. Ha, evet. Tıkma. Evet. Tamam. Oyun çok fena. Benden söylemesi arkadaşlar.
Işınlanma. İde nasıl gideceğiz Aras buradan?
Tabii ki de ultimle gideceğim Kaan.
İde nasıl ultiyi uğraştıracağız?
Bu Edgar.
Şimdi onlar uğraşacak nasıl çıkacağım diye.
Ve buralar yük kaynıyor.
Vay canına ya.
Nasıl bir harita ama?
Muhteşem.
Kral Şakir'i izliyorsanız yorumlara atın. Ha, herkes üzülüyor. Üzülmeyin gençlik. Oh oh oh, mis mis. Merhaba Shelly. <laughs> Merhaba Surge. <laughs> Search yani.
Arkadaşlar Aras mis gibi bir harita kurmuş değil mi?
Aynen, Dynamite'la da bunu yapabilirsin ama.
Ha, kim kurtulmuş buradan?
Kurtulmamış. Herkes burada.
Hapis kalmışlar bak.
Hapis kaldığı için zehir onları yeniyor. Wow. Güle güle.
Sakın atlama.
Yok, atlamıyorum. Ultimi ne zaman kullanacağım diye zaman arıyorum.
Başka yük yok mu Aras?
Ne?
Yük.
Yok yani şuralarda var. Yok başka. Bucu. <laughs> Pam nasıl öldürdü? Ha, benmiş, ben öldürmüşüm. Kaan almak isterse bu haritayla oynasın be.
Evet. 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 Harika bir haritaymış bu.
Al Kaan'cığım. Oynaya bas. Ve oynuyoruz ya. Şimdi aksesuarına bas. Dur bir dakika. O nasıl açık kalmış? Dur Kaan. Aksesuarına bas. Dur ben Boku'yu öldürmem lazım. Boku'yu öldüreceğim hızlıca. Ya nasıl salmışlar kendilerini? Bu nasıl olur?
Arkadaşlar şu anda oyun çok garip bir şey olmuş. Al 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 al. Buna bulaşmayacaktın. Bize bulaşmayacaktın adamım. Haha. Cini orada kaldı.
Penny de üzülüyor baksana.
Duvarı kırmaya çalışıyor arkadaşlar.
Ya nasıl kıracaklar ya? Bir de bunu Dynamite'la da yapabilirsin. Çünkü yıldız gücünün biri duvardan duvara atlamak.
Çok garip. Yani çok güzel.
Ya bir tanecik şuraya zıplayacağım. <laughs>
20 olduk. Aras şimdi hemen zıpla.
20 yük. Kaan sendeydi, pardon. Yanlışlıkla böyle yaptım. Hesaplaşma ama gidiyor.
Kafama göre takılıyorum.
Kaan şimdi ben oynadığım için sen bir tur oynayacaksın.
Hı hı. O Emz orada sıkışmış.
Üstüne atlasana.
Merhaba Emzciğim.
Bence ultini kullan ve atla üstüne.
Yok, zehir geliyor.
Yok ya, canın çok fazla.
Yok.
Emz'den. Evet.
Oo.
Şimdi sıra tekrar Kaan'da olacak.
Çünkü Aras oynadığı için arkadaşlar.
Arka kara karak. Böyle bir sürü şeyim var. Ama bu çok fena bir harita. Onu oynamak ister misin?
Hayır.
Ama fena bir harita.
Ama ben şeyle oynamak istiyorum.
Neyle?
Bir onda.
Bir onla olmaz ya, duvarı yıkamazsın. Çünkü haritamı göstereyim. Kapalı kaleler. Yıkmak için almalısın.
Bul.
Bul. Çok doğru bir fikir. Dur biz normal kupalı yollarımıza geçelim ya. Bir de Daryl'la oynayalım.
Ben bir onla oynayacağım.
Ama Daryl'la görevimiz var. Hem tamamlamış da oluruz. Ha, ne dersin?
Ama bir onunla hiç oynamadım Aras.
Tamam neyse. Al bir onunu sen.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu son tur çünkü süremiz bitmek üzere. Onun için bu son tur. Oo, karşı takımda da bir on. Amber mı?
Arkadaşlar biz Emre'ye hiç bulaşmayalım.
Sakın bir şey diyeceğim. Yok ya bulaş. Takım arkadaşlarına can verebilirsin. Takım arkadaşlarına can vermek ister misin?
Olmuyor.
Ultinle değil. Ultini düşmana at.
Yok artık arkadaşlar.
Ben nasıl yapacağını göstereyim. Bak. Şu an bende. Dur şu takım arkadaşa. Bak. Arkadaşa ateş atınca bak yeşil oluyor ve 440 can veriyor. Al Kaan'cığım.
Al sana kolukçum. Sana can gönderiyorum. Yok, Tara'ya gönderdim.
Canın çok azaldı senin.
Ya nasıl yok oldum ben?
Öldürdüler ya seni.
Arkadaşım bulaşmayacaktı. Search.
Hangi arkadaşına, bana mı yoksa Collet'a mı?
Call it, call it. Gel gel gel.
Bazen bana da bulaşmayın diyorsun da. <laughs> Onun için sor. Eyvah.
Kimse bana bir can vermeyecek mi?
Ya sana can veremezler ki. Sen bir onsun, sen doktorsun.
Hayır.
Sen doktorsun Kaan. Sen onun için can verebiliyorsun.
Bir ona vurun, bir ona.
Aynen. Hadi hadi topu at. Ah be.
Ambra mı?
Amber, Amber. Of. Biron bizi fena yaptı.
Al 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 al.
Ultini kendine atarak da kendini iyileştirebilirsin.
He.
Yanlış kullandım arkadaşlar.
Neyse, tekrar ultini getirtebilirsin. Kaan, çok çimende kalma çünkü birazdan uzatmalar başlayacak.
Uzatmalar mı?
Oo, sen bilmiyor musun Kaan Efendi?
Aa evet, her şey
Kırılacak.
Emir, seni yapmam istemiyorum. Al.
Dı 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 dı. Ya kendine neden koyuyorsun Kaan'cığım?
Ben burada birazcık iyileşeyim.
Yeah!
Yes abi.
Süperdi. Biraz süremizi taştık ama neyse. Evet arkadaşlar, bugün Stars videosu çektik ve size Kaan'ı da tanıtmış oldum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar yanlışlıkla durdur tuşuna bastım. Görüşürüz. Dur yine.